Akşam sizler ne yapıyoruz? Yanımda kuzenim var. Geldik şu anda, resmen geldik arkadaşlar. En son teyzem gidiyoruz, vlog yaptık. Aynı vlog anasını satayım. Güzel oldu. Böyle göstereyim. Hediyesini açtı. Ben de böyle yeşil oraya da orada. Sevmedim nedense. Neden sevmedim? Mis gibi oluyor.
Bakın şuna.
Kendisi kadar. <laughs> Malın kendisi kadar. TikTok remix. Arkadaşlar çekilişi unuttum sanmayın. Bin aboneye gelirsek, bin aboneye gelmemi sağlayan kişiye bir gözlük sipariş ediyorum bir hafta içerisinde. Şu anda elli yedi aboneyiz. Bunu yapmanız için gerekenler: benim kanalımın bütün videolarıma abone olun. Bir yetmiş beş seksen videom var. Hepsine abone olacaksınız.
Bana, bizi, bize de abone olun.
Ve Nilsu'nun kanalının bütün videolarına abone olacaksınız. Sonradan geleceksiniz. Benim kanalıma abone olacaksınız. Onunkine de ve umarım gelir yani.
Ne alacaklar ki?
Son model bir gözlük.
Ne alacaklar ki? Benim kanalıma alacaklar.
Çekil. Senin kanalına abone olamazlarsa alamazlar. Arkadaşlar neyse devam edelim. Beş gün buradayız. Ne düşünüyorsun? <laughs> Mal gibi geçemeyeceğimiz için. Tam bir remix ya. Şurada bir TikTok çeksem böyle remixle. Ne like gelir düşünün de. <laughs> Bu yaşta on yaşında çocuğa bak. Geliyor remixler çekiyor diyorsunuz da akıl var, zeka var ama ki. on yaşında çocuk TikTok'ta remix çekmeye çalışan Doruk Sezer kanalında ünlü yaptı. <laughs>
Hayır, sen dokuz yaşında mıydın?
on yaşındayım. Yani bu sene ona gireceğim. Şapşirik. Sen yedi yaşındasın. Bu sene sekize gireceksin. Yalan söyleme.
Hayır, yedi yaşında değilim, yediye giriyorum.
altı yaşında olsan cücük gibi kalırsın. Baksana şunun boyuna. bir on, bir elli, bir elli. Şaka yapıyorum. bir yirmi tabii ki. Ben bir kırk, ben bir otuzum. Bu da bir ev. Bir ev var. Bir ev. Göz iki artı bir ben burada kalacağım mecburen. <laughs> Yusuf'un odasına kalacağım genellikle. Şu ayna beni çok güzel etti. Balkon burası. Şöyle balkon var. Video çekiyoruz. Seni göstereyim mi? Hayır.
Bugün arkadaşlar bir de yarın yirmi dört Ocak, yani yarın güzel bir remix size geliyor. Ay ay yarın yarın yirmi beş Ocak yani. Yarın bir remix geliyor arkadaşlar. Bipolar. Doruk Sezer Bipolar. Yarın bir remix daha geliyor. Şarkımız geliyor. Umarım beğenirsiniz. Zaten pili yok, pili yok. Ben onu onda bırakmışım. Dur.
Öyle değil, ters Doruk.
Dur lan dur dur dur. Dur küfür ettirme bize onda.
<laughs>
Ya ad, ar, ters çevir bakayım. <laughs> Ya mallık yapma dur ya. Dur bir dakika, şunu şöyle yapsak olmaz. Ne
Bana ver bir dakika.
Nasıldı be? Ne kal? Akşamleyin zaten, yarın zaten bir remix çekeceğiz. Onun için yarın bilgisayarın başına geçeceğim ben. Remix çekeceğim için yarın. Remix montajla oluyor.
Hayır Doruk yapamazsın. Yarın benim dersim var.
Yani. Remix saat beşte gelecek. Yani on yedi sıfır sıfırda.
Benim daha dersim olacak o saatte.
Ne bileyim altıda yedide yayınlarız. Zaten mont yayınlama süresi o kadar uzun ki yani.
Ya şaka yapıyorum. Benim bir dersim olacak.
Kaçta?
E, sen, siz daha gelmeden önce, daha sen pardayken ben dersimi yaptım. Daha ne daha?
Benim hiç dersim yok yani. Ben o kadar altı aydır yani okulda o, o, online benim artık öğretmenler bir sandı. <laughs> Ama mis gibi ya, niye sevmiyorsun? Ben de naneyi seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim Doruk. Ben, benim bir dersim oluyor yani.
Hı.
Bir dersim çok az.
Evet. Türkçenin budur remix.
Çünkü ay ya <laughs> şimdi söylemek istemem ya.
Neyi?
Brawl Stars'la oynayalım mı birlikte diyecektim ya.
Ha.
Ben de oynayacağım ama. Çünkü ben benim tabletimle yükleyeceğim onu.
Tabletin nerede?
Tabletim bugün gelecek, annem gelecek. Annem gelecek.
O zaman remix çıkarım.
Tabletimi alacak.
Remix ne demek sana öğreteyim mi?
Al gelirken de zaten tabletimi alacak. Şimdi gelecek ya, elinde tableti görürsem gel, gelmiştir parçası.
Tamam da sana remix söyleyeyim de. Ne demek remix? Diyelim ki bir YouTuber şarkı çıkardı. Onu başka bir yerde remix ile çekebiliyorsun. Daha iyi kaliteli haliyle. Eskiden TikTok'ta hesabım vardı. Bin... Hadi güle güle.